Kıymetli dostlar, e, Yanya'da bizden e, eserlerin bulunduğu çok güzel bir mekandayız. Efendim Yanya Fethiye Camii'nde. Değerli hocamız Profesör Doktor Fatih Erkoçoğlu bu cami ve içindeki efendim türbe e, ve diğer mülklerle ilgili bilgi verecek. Hocam buyursunlar.
Evet, teşekkür ediyorum hocam. Hocam Yanya'dayız. Ee, aslında e, Atina'dan başlattığımız güneye kadar indiğimiz ve nihayetinde e, Preveze Korfu hattından Yanya'ya doğru geldiğimiz, biraz daha yükseldiğimiz belli. Denizden beş yüz yirmi metre yüksekte bir e, mevkideyiz. Şu karşı taraf e, dağlar. Dağların ortasında aslında e, önemli bir yer. Hemen görülmüyor burada. Yanya Gölü var. E, kalesi de e, hala e, bin dokuz yüz on üçte terk ettiğimiz için bu coğrafyayı çok güçlü bir kalesinin olduğu, hala sağlam kaldığı anlaşılıyor. Tabii e, Yanya e, eski zamanlardan beri adı bilinen bir e, kent. E, Orta Çağ'da biraz daha ön planda duruyor. Arnavutların, Slavların yerleşim alanlarına giriyor. Ama e, bin dört yüz otuzda ikinci Murat döneminde ki ikinci Murat'tan da biraz daha önce Türk savaşçıların bu bölgeye geldiği, hatta bir takım işbirliklerine girdiği, adım adım Türk e, fetihlerine bu coğrafyanın açıldığı anlaşılıyor. İkinci Murat döneminde e, Yanya e, İslam hakimiyetine girecektir. Zaten İonia olarak ifade ediliyor. Orta Çağ'da yaşamış bir keşişin adı üzerinden e, bu şehrin adı ortaya çıkacaktır. Şimdi e, mütakip devrelerde e, bu bölgede özellikle Arnavutların Müslümanlaşma e, süreci başlayacak. bin altı yüzlere kadar e, çok büyük sorunlar yok ama ticaretle ilgilenen e, bir halk var ve zenginleşiyorlar. E, on yedinci yüzyılda bir miktar e, bir isyan e, vuku buldu. İsyanın bir şekilde bastırıldığını görüyoruz. Ve e, ilerleyen vakitlerde ki şu cami on yedinci yüzyılda yapıldığı ifade ediliyor. E, tabi burada Ali Paşa tarafından yaptırıldı. Ali Paşa'nın türbesi vardı herhalde ki kaldırılmış. İçeride mezar yerleri belli ama şahidesi yok. Böyle bir parmaklıkla e, kapatılmış. Bu yine bu bölgedeki hazireden herhalde bir e, mezar taşı. E, burada e,